Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma uluslararası basında geniş yankı buldu. Erdoğan'ın Gazze'deki insani krize dair sözleri, Kıbrıs konusunda iki devletli çözüm çağrısı ve Keşmir meselesine yaptığı vurgu farklı yayın organlarında manşetlere taşındı. Dış basın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Donald Trump'la Müslüman liderler arasında gerçekleşen Gazze görüşmesinin sonuçlarına dair açıklamalarına da dikkat çekti. A B D'nin New York kentinde düzenlenen sekseninci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünyaya küresel sorunlar Gazze, Kıbrıs, Keşmir ve uluslararası düzenin hakkaniyetiyle temellere oturtulması gerektiğine ilişkin mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca uluslararası topluma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıma çağrısı yaptı. Konuşmasında diplomasi ve barışçıl yollarla sorunların çözülmesi gerektiğini vurguladı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasının ardından Erdoğan, A B D Başkanı Donald Trump'ın katıldığı Gazze konulu toplantıya iştirak etti. Basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda Endonezya, Katar, Suudi Arabistan, Birleşmiş Arap Emirlikleri, Ürdün, Pakistan ve Mısır liderleri de katıldı. Dış basın Erdoğan'ın New York'tan dünyaya verdiği mesajları yakından takip etti. Al Jazeera, Erdoğan'ın Gazze'deki vahşeti gündeme taşıdığına dikkat çekerek açlıktan ölen çocuk fotoğraflarını gösterdiğini vurguladı. Times of Israel, Erdoğan'ın Trump ve Müslüman liderlerle yaptığı Gazze toplantısını çok verimli bulduğunu yazdı. Haberde Türkiye'nin İsrail'e karşı aldığı ekonomik ve diplomatik önlemler, ticareti durdurması ve yaptırım çağrısı öne çıkarıldı. Hindustan Times, Erdoğan'ın Keşmir sorununu gündeme taşıdığını, Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde diyalogla çözüm çağrısı yaptığını aktardı. Katimerini ve Greek City Times'a Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs mesajlarını öne çıkardı. Erdoğan'ın Kıbrıs Türkleri adının eşit sahibidir, azınlık olmayı kabul etmeyecek sözleri dikkat çekti. Middle East Eye, Erdoğan'ın Trump'la Müslüman liderler arasındaki görüşmeyi çok verimli bulduğunu yansıttı. Toplantı sonrası Erdoğan'ın ortak bir bildiri yayımlanacağını açıkladığı hatırlatıldı. Pakistan merkezli Dawn gazetesi ise Erdoğan'ın Gazze'deki insani tabloyu gözler önüne serdiğini, aç kadın ve çocukların fotoğraflarını kürsüden paylaşarak uluslararası toplumu harekete geçmeye çağırdığını yazdı.